Herkese merhaba. Bugün sizlere ki kare analizinin S P S S'te nasıl yapıldığını göstereceğim. Ki kare analizi iki kategorik veri arasındaki ilişkinin anlamlı olup olmadığını bize göstermektedir. S P S S'te bunu nasıl yapacağız? Şimdi bunun üzerinde duracağım. Elimde iki tane kategorik veri var. Bunlardan bir tanesi cinsiyet, erkek ve kadından oluşuyor. elli erkek, elli kadın var. Şöyle aşağıya doğru göstereyim. Bir de tercihimiz var. Aşk ve para şeklinde. Şimdi elli erkeğe ve elli kadına sormuşuz. Aşk mı para mı demişiz. Onlar da buna uygun cevap vermişler. Şimdi cinsiyete göre tercihin değişip değişmediğini ya da cinsiyetle tercih arasındaki ilişkinin istatistiki olarak anlamlı olup olmadığını biz test edeceğiz. Bunu nasıl yapıyoruz? Buradan analize gidiyoruz. Analizden Descriptive Statistics kısmını seçiyoruz. Buradan da Crosstabs'a yani çapraz tablolara geliyoruz. Buraya daha önceden ben atmışım. Ben geri çekeyim göstermek için size. Cinsiyeti alıyorum satır kısmına. Tercihi de alıyorum. Sütun kısmına atıyorum. Statistik kısmına geliyorum. Burada chi-square seçili gördüğünüz gibi. Tekrardan chi-square eğer seçili değilse siz seçeceksiniz. Sonra continue diyoruz. Sonra da cells kısmına geliyorum. Observed zaten seçili oluyor. Bir de altında expected var. Yani gözlenen ve beklenen değer. İkisini de seçelim. Yani çok karıştırmamak için ben bu yüzdeleri burada kullanmayacağım. Çünkü asıl amacımız ki kare analizinin sonucunu yorumlamak. Bunda continue diyorum ve buradan OK diyorum ve bana S P S S hızlıca bu testin sonuçlarını bana veriyor. Analiz sonucu bu şekilde karşımıza geliyor. Burada bir çapraz tablo oluşturulmuş. Erkek, kadın, aşk, para. Erkeklerin kırk tanesi aşkı, on tanesi parayı, kadınların on sekiz tanesi aşkı, otuz iki tanesi de parayı seçmiş. Şimdi cinsiyete göre tercih arasındaki ilişkinin anlamlı olup olmadığını biz test edeceğiz. Bunu test ederken de iki tane hipotez kuruyoruz. Bunlardan bir tanesi H sıfır, bir tanesi de H bir hipotezi. H sıfır hipotezi yokluk hipotezidir. Yani bir ilişkinin olmadığını, bir farkın olmadığını bize anlatır. O yüzden de H sıfır hipotezini şöyle kuruyoruz bu örnek için. Cinsiyete göre tercih arasında bir fark yoktur diyoruz. Ya da cinsiyetle tercih arasında bir ilişki yoktur diye bir H sıfır hipotezi kuruyoruz. H bir hipotezi de bunun tam tersi. Bunun için de ne diyoruz? Cinsiyette tercih arasında bir fark vardır diyoruz ya da cinsiyette tercih arasında ilişki vardır. Ve bu hipotezleri kurduktan sonra biz bu H sıfır hipotezini, H sıfır hipotezini yüzde beşe göre test edeceğiz. Bunu test ederken de şunu yapacağız. Buradaki sonuçlara göre hareket edeceğiz. Ama buradaki test sonuçlarından hangisini kullanacağımıza şuraya göre karar vereceğiz. Ondan dolayı hemen gidip Pearson Chi-Square sonucunu yorumlamayın. Öncelikle yapacağınız ilk iş hemen bu tablonun altındaki şu A kısmına geleceksiniz. Bakın zero cells Have expected count less than five. The minimum expected count is twenty-one yazıyor. Yani yirmi bir yazıyor. Bizim için önemli olan şu parantez içi. Parantez içi eğer yüzde yirmiden küçükse bizim Pearson Chi-square sonucuna göre sonucu yorumlayacağız. Eğer sonuç daha farklı olsaydı daha farklı yollar izleyecektik. Bunun için öncelikle aslında Pearson Chi-square'i bir yorumlayalım. Sonrasında burayı size ayrıca anlatacağım. Şimdi burası sıfırdan küçük olduğu için, yani şu parantez içi sıfırdan küçük olduğu için biz Pearson Chi-square'i kullanıyoruz. Ve Pearson Chi-square değerine bakıyoruz. sıfır. sıfır gördüğünüz gibi yüzde beşten küçük. yüzde beşten küçükse H sıfırı reddediyoruz. H sıfırı reddetmemiz demek ne anlama geliyor? Hani H sıfır ne diyordu bize? Cinsiyetle tercih arasındaki ilişkide bir fark yoktur diyordu. Ya da cinsiyetle tercih arasında bir ilişki yoktur diyordu. Ve biz bunu reddediyoruz, kabul etmiyoruz. E, bunun yerine H biri kabul ediyoruz. Yani H bir hipotezi bize ne, ne diyordu? H birde cinsiyetle tercih arasında bir ilişkinin olduğunu bize söylüyordu. Yani bu sonuç, yani sıfır çıkan sonuç yüzde beşten küçük olduğu için bu iki kategorik veri arasındaki ilişkinin anlamlı olduğunu bize söylemiş oluyor. Ve biz bu yorumumuzu bu şekilde yapacağız. Zaten istenen de budur. Yani çıkan ilişkinin anlamlı olması beklenir. E, ve eğer bu sonuç böyle çıktığı için, anlamlı olduğu için de aslında beklenen, istenen bir sonuç ortaya çıkmış olur. Bunun dışında eğer şu hücre içi yüzde yirmiden büyük olsaydı üç duruma göre hareket edecektik. Bunlardan bir tanesi şu. Biz buraya baktık, yüzde yirmiden büyük. O zaman hemen bu cümlenin devamına bakacağız. Bu cümlenin devamında ne diyor? The minimum expected count is twenty-one. Bu değer eğer beşten küçükse biz gidip direkt Fisher's Exact Test'i kullanacağız ve bunun sonucunu değerlendireceğiz. Ama eğer the minimum expected count beş ile yirmi beş arasındaysa Continuity Correction değerini yorumlayacağız. Ona göre hareket edeceğiz. Bu yüzde beşten büyük mü küçük mü ona bakacağız. Eğer the minimum expected count yirmi beşten büyükse bu sefer de dönüp en başa Pearson Chi-square değerini yorumlayacağız ve buna göre hareket edeceğiz. Ve eğer şimdi burada şunu söylemek gerekiyor o zaman. Eğer burası yüzde yirmiden büyükse demek ki burada bir sıkıntı var. Bizim bunu çözmemiz gerekiyor. Ve aslında baktığımızda burası ikiye iki çapraz tablo olduğu için biz burada Fisher Exact Test ile Continuity Correction'ı şuradaki duruma göre kullanabiliyoruz.
Ama her zaman ikiye iki çapraz tablo ile karşı karşıya gelemeyebiliriz. ikiye üç, ikiye dört, ikiye beş ya da üçe beş gibi çapraz tablolarla karşılaşabiliriz. Yani burada mesela erkek, kadın, aşk, para, bir de her ikisi de diye bir seçenek olabilirdi. ikiye üç çapraz tablo olabilirdi. Ve bu çapraz tablonun sonucunda burada yüzde yirmiden büyük bir değer olabilirdi. Bu bize şunu anlatır. Bizim bu verilerimiz şu an için ki kare analizine uygun değil. Ki kare analizine uygun hale getirmemiz gerekiyor anlamına gelir. Bunu ki kare analizine nasıl uygun hale getirebiliriz? Birincisi, örneklem sayımızı büyütmemiz gerekiyor ki buradaki değeri küçültebilelim. Yollardan bir tanesi bu. Diğeri ise bizim bu ikiye üç, ikiye dört, ikiye beş olan çapraz tabloyu birleştirme. Ya, ya ikiye üçe indireceğiz, ikiye beş ise, ya da ikiye dörde indirmeye çalışıp buradaki değeri küçültmeye çalışacağız. Yani bu şekilde bu sorunu halledebiliriz. Evet, bu videoda sizlere anlatmak istediğim durum bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bu tür videoların devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.